Merhaba değerli arkadaşım. Sana özel çözümlerin ve özel soruların sunulduğu, seni başkalarından bir adım öne geçirecek olan bir soru fark yaratır da bugün yine güzel bir soru var. Bakalım bugün nasıl bir sürpriz var? Ee, sıradaki soru şöyle. Aşağıdaki şekil birden dokuza kadar rakamlardan beş tanesi kullanılarak yukarıdan aşağı ve soldan sağa doğru artan sırada yan yana bulunan yatay üç hücreye yazılacak sayıların toplamı ile üst üste bulunan düşey üç hücreye yazılacak sayıların toplamı eşit olacak biçimde doldurulacaktır. Şartlar bunlar. Yukarıdaki şekil bu kurallara uygun olacak biçimde doldurulduğunda A yerine gelebilecek rakamların toplamı nedir? Yani bunu halledebiliriz öğretmenim. Şimdi şöyle olmasını bizden istiyor. Yukarıdan aşağıya ve soldan sağa artan sırada olacakmış. Yani şöyle aşağı doğru sayılarımız evet artacak. Aynı şekilde soldan sağa doğru da yine sayılarımız artacak. Okey. Peki ne şart koyuyorsun? Ee, yan yana bulunan yatay üç hücreye yazılacak sayıların toplamı ile evet düşey olan üç tane hücreye yazılacak sayıların toplamı eşit olacak. Yani diyor ki yukarıdan aşağı üç kutuyla soldan sağa üç kutunun toplamı eşit olacak. Tamam. E, şimdi A'ya ne yazabilirim diye soruyor. Bak yine odak noktanı e, A'yı düşünerek e, belirle. Şöyle. Elinde ne var? E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Ben bu rakamlardan kaçını seçeceğim? beş tanesi. Okey. Şimdi sayılar yukarıdan aşağı artan gidecekse bu sayı dörtten büyük olmayacak mı? Evet. Ne olabilir? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunları deneyeceğim. Okey. Şuraya beş gelebilir mi sorusunun cevabını arıyorum. Evet. Böyle deneyeceğim işte. Hocam buraya beş gelirse, atıyorum buraya da altı gelse. Bu yukarıdan aşağı sayıların toplamı kaç olur? Şöyle yazıyorum. E, sağa on beş. O zaman soldan sağa da on beş olacak. Sen bu kutuları, yani yataydaki kutuları istediğin gibi ayarla. Yeter ki kurala uy. Yani soldan sağa artan olsun. Evet. E bir de on beş olsun toplamlar. Mesela şu son kutuya dokuz yazsam. Evet dokuz, beş daha on dört. Şuraya da bir yazsam. on beş elde ettim mi? Ettim. Hocam <clears throat> mesela ikiye sekiz yazsam da olur bu kutulara. Ya da üçe işte e, ne yazabilirim başka? E, üçe sekiz, yedi yazsam. Olur. Fakat bunlar senin bu A yerine beş yazma gerçeğini değiştirir mi? Evet. Diğer ihtimallerin önemi yok. Sen burada sadece bu koşula uygun olacak şekilde ben o A'nın yerine beşi yazabiliyor muyum diye bakacaksın. Yazabildim mi? Bitmiştir. Tamam. beş yazabiliyorum. Okey de geç. Ha, bunu hangi sayılarla ayarladığının bir önemi yok. Çünkü bunun yüzlerce ihtimali var. Senden o ihtimalleri bulmanı istemiyor. Okey. Tamam. Buradan anladım ki beş oluyor. Al beşi yuvarlak içerisinde, bu tamam.
altı. Öğretmenim buraya altı yazsam, burada yedi olsa. sekiz de olabilir. Yani bir, bir şeyi dene. Anladın mı? dört, altı, on yedi. Bakın şuranın toplamı on yedi yapacak. Yukarıdan aşağı. Soldan sağda on yediyi nasıl yaparım? Yine şuraya dokuzu yapıştır. dokuz, altı daha on beş. Buraya da iki gelir. Soldan sağa sayıları artan sırada mı? Evet. Peki toplamları on yedi mi? Evet. A altı oldu mu? Oldu. Bitti. Konu kapanmıştır. Dağılabiliriz. <laughs> Yani bu öncül için daha dağılmayacağız. Tamam, buradan altının da olabildiğini gördüm. Ee, peki gidelim yediye. Acaba şuraya yedi yazabilir miyim? Yazarsın. Şuraya da sekiz yazsam onu da yazarsın. Topla burayı yukarıdan aşağı. dört, on bir, on dokuz. Bu kez toplamımız on dokuz oldu. Ee, yedinin yanına bir dokuzu yapıştır. Evet. yedi kere dokuz on altı. Şurada üç gelse on dokuz sağlanır mı? Evet. Hayırlı olsun, yedi de olur. Hocam bu böyle sabaha kadar gitmez değil mi? Gitmez gitmez. Birazdan bitecek, merak etme. Bir yerde tıkanacak işte. Ama kesinlikle çözüm denenerek bulunuyor, anladın? Yolu bu yani. Peki öğretmenim. Geldik sekize. Ben şimdi buraya sekiz yazsam. Buraya mecbur dokuz mu yazacağım? Mecbur. O zaman bunların toplamı dokuz, on yedi, yirmi bir olacak değil mi? Peki soldan sağa yirmi biri nasıl yakalarım? Bir kere şöyle düşün. Bu sayılar soldan sağa doğru artan olmayacak mı? Evet, sekizden sonra gelse gelse dokuz gelebilir. Ama dokuzu zaten kullandım. Dolayısıyla işte burada iş biter. Yani sekiz buraya yazamam. Ne diyordu? birden dokuza kadar olan rakamlardan beş tanesini kullanacaksın. Evet. Dolayısıyla ee, dokuzu iki kere kullanamam. Bu rakamlardan beş tanesini. Anladın mı? Şimdi yani burada bitiyor. E, dolayısıyla ben şimdi A'nın yerine aynı mantıkla dokuz yazsam soldan sağa artan olacağına göre dokuzdan sonra on yazmam gerekir. E on yok rakamların içerisinde. Dolayısıyla burada biter işte. Yani sekiz ve dokuz olması mümkün değil. Gelebilecek rakamların ne olduğunu görüyoruz. beş, altı ve yedi olduğunu görüyoruz. Bunların da toplamı kaç ediyor? on sekiz. O zaman cevabımız D seçeneğinde yapıştırıp geçiyoruz. Diğer soruda görüşürüz.